Hadi görelim bakalım şu beni oynatmadığın reklamı. Ya Ugi, herkes bana Amerika'yı soruyor ama esas burada teknoloji uçmuş Ugi. Garanti cebe gireceğim. Parola falan yok. Yani direkt gözümden tanıyor. Wow. Açıldı. Mesela para yollayacağım. Tuşlama falan yok. Söylemem yetiyor. Kuzenime 500 lira gönder. Bak, para gitti. Hah. Ya Ugi, şuradan bir para çekmemiz lazım. Ah, cüzdan. Ne? Cebi göstersem yetiyor yani. Wow. Ugi oğlum uçmuş bu garanti ya. Kerem. Wow. Beni bile bilgisayarda yaptın ha.
Hayatı kolaylaştıran teknolojiler Garanti Cep'te.
Yalnız mutlu son yok. Tutmaz bu reklam.